Haftanın spor magazin haberlerini sizlerle buluşturduğumuz Nesine Mag programına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftada dolu doluyuz. Şimdiden güzel bir hafta diliyoruz. Peki bu hafta neler oldu, neler bitti? Çok uzatmadan ilk haberimle başlıyorum. Ronaldo Tom Brady'yi ikna etti. Spor dünyasının iki süperstarı yan yana geldi. Manchester United forması giyen Portekizli yıldız Ronaldo ile buluşan Amerikan futbol efsanesi Tom Brady flash bir karar aldı. Evet, kırk dört yaşındaki oyuncu sene başında emekli olmaya karar vermişti biliyorsunuz. Emekli de olmuştu. Brady İngiltere seyahati sırasında kararını değiştirdi. Sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. kırk dört yaşındaki N F L efsanesi neler yazdı? Hemen özet geçeyim. Geride bıraktığımız iki ayda kenarda değil sahada olmam gerektiğini fark ettim. Elbet bir gün emekli olacağım ancak bugün değil. Takım arkadaşlarımı ve bana desteğini gösteren ailemi seviyorum ve onlara teşekkür ediyorum. Her şeyi mümkün kılan onlar dedi. Tampa'ya yirmi üçüncü sezonum için dönüyorum. Henüz tamamlanmamış bir işimiz var ifadelerini de kullandı. E, ne diyelim yani kırk dört yaş aslında oldukça genç bir yaş. Bence güzel de bir karar vermiş Tom Brady. Merakla beklenen belgesel yolda. Evet, Alex de Souza belgeselinin fragmanını yayınladı. Merakla bekliyoruz biz de. Fenerbahçe'nin efsane oyuncusu Alex de Souza sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Brezilyalı oyuncu adı Alex on olan belgeseli için fragmanı yayınladı. Türkiye yılları hakkında da geniş yer ayıran Alex'in bu belgeseli inanıyorum ki çok konuşulacaktır. Kendisini yakından tanıyorum ve çok takdir ediyorum. Hakikaten diğer futbolcu eşlerinden oldukça farklı. Evet, Sabri Sarıoğlu'nun eşi Yağmur Sarıoğlu ile ilgili bir haberimiz var. Onu lüks araçlarıyla ve pilotluk mesleğiyle biliyoruz değil mi? Yani kadın pilotlarımız arasında yer alıyor. Sabri Sarıoğlu'nun eşi Yağmur daha önce bu konularla gündeme gelmişti. Peki yeni konusu nedir? Otobüs şoförlüğüne soyunmuş. Evet, son paylaşımla birlikte otobüs şoförü ehliyetini aldığını duyurmuş. Galatasaray otobüsü önünde çekilen bir fotoğrafı paylaşmış. Sarıoğlu uzun zamandır yapılacaklar listemde olan D sınıfı otobüs ehliyetimi aldığımı daha güzel bir görselle paylaşamazdım ifadelerine de yer vermiş. Kazasız belasız, hem havada hem karada maşallah diyelim.
Ozan Tufan da bu kervana katıldı. Hangi kervandan bahsediyorum? E-spordan bahsediyorum. Evet, son dönemde hem ülkemizde hem de yurt dışında birçok oyuncu e-spor takımı kuruyor. Bu kervana Fenerbahçe'nin milli oyuncusu Ozan Tufan da katıldı. Ozan Tufan Good Guys isimli e-spor takımı kurduğunu açıkladı. Barcelona Spotify ile anlaştı. La Liga devi Barcelona bir ilke imza attı. Barcelona dünyaca ünlü çevrimiçi müzik platformu Spotify ile sponsorluk anlaşmasına vardı. Barcelona kulübünün yaptığı açıklamada anlaşmanın stadyum ismini de kapsadığı belirtildi. Camp Nou stadı tarihinde ilk kez sponsor adıyla anılacak aslında. Ve bu haberle Nesine Mag programımızın sonuna geldik. Ben yine Doha'dayım. Bir sonraki hafta stüdyoda olmayı umuyorum. Şimdiden size güzel mi güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.